Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar topa yatkınlık çalışmamız olacak. Ama bu sefer iki tane nesneye ihtiyacımız var. Evde kırılmayacak, zarar vermeyeceğimiz şekilde iki nesneyi koyuyoruz. İki adım şeklinde. 1, 2. İki adım aralıklarla yerleştiriyorsun. Ve daha sonra çalışmaya başlıyoruz. İlk başta biraz ısınalım. Tekrar kaslarımızı aktifleştirelim. Egzersize hazırlayalım kaslarımızı. Evet, hareketliyim parmak ucunda. Tekrar kolları çeviriyorum. Arkaya doğru çeviriyorum. Evet, dizlerimi çekiyorum. Daha sonra dizlerimin altında ellerimi buluşturuyorum. Sekerek. Evet, ayaklarımı öne doğru açıyorum. Dizlerimi bükmüyorum. Sağ sol. Yana doğru açıyorum. Arkaya doğru. Evet, salladım ayaklarımı. Çekiyorum parmak ucundan. Hareketliyim. Evet, çapraz. Bir sağ bir sol. Biraz daha büyük. Yana açtım. Çapraz yapıyorum. Yan çapraz. Evet, bıraktım. Sağ ayağımı çapraza attım. Sol ayağımı içine doğru esniyorum. Hareketli bir şekilde durmuyorum. Evet, sola attım. Sağ tarafa. Sağ ayak içime esniyorum. Evet, salladım. Şimdi sizinle 8 çizeceğiz. Bu iki nesnede topla beraber 8 çizeceğiz. İlk önce kullandığımız ayakta benim sol. O yüzden sol ayak dışımla süreceğim. Dönüşlerim sol ayak içi olacak. Ve burada sol ayak iç. Göstereceğim demo. Sol ayak dışımı sürüyorum. Çapraz girdim içeriden. Etrafından yakın bir şekilde ayak içimle döndüm. Tekrar dışla sürüyorum. Bu sefer ayağımın dışıyla döndüm. Sürmeye devam ediyorum. Ayak içi döndüm.
Bunu 8 kere yapalım. 8. Şu şekilde olacak. Dönüyorum. Ayak içi geldim. Burada bir. Tekrar yapıyorum. Topa mümkün olduğunca çok dokunuyorum ki top benim ayağımda kalsın. Topa hakim olabileyim diye. Evet. Yapmaya devam ediyorum. Evet. Daha sonra 8 kere bunu yapıyorum. Ve sağ ayağıma geçiyorum. Bu sefer yine aynı şekilde sağ ayağımın dışıyla topu sürüyorum. İçiyle döndüm. Küçük küçük dönüyorum. Tekrar dışıyla döndüm. Dışıyla sürüyorum. Dışıyla döndüm. Devam ediyorum. İç içe geldim. Bunu da 8 defa yapıyorum. Ve bir sonraki harekete geçeceğim. Bir sonraki hareketimde sol ayak dış yapıyorum. Dönüşler yine dış olacak. Sol ayak dış yaptım. Nasıl dönüş dış olacak? Sağ ayağıma geçtim. Sağ ayağımın dışıyla yaptım. Devam ediyorum sağ ayağımla. Bu sefer sol dış. Hangi bacağım yakın sol tarafa çeviriyorum. Evet. Sol dış. Topu sürmeye devam ediyorum. Sağ dış. Sol dış. Sağ. Bunu da 8 defa yapacağım. Aralarda dinlenelim. 8 defa yaptıktan sonra bir iki dakika dinlenebiliriz.
Evet, yaptıktan sonra bu harekette bu sefer dönüşler içli olacak. Yine dışla sürüyorum. İçle döneceğim. Dışla sürdüm. İçle dönüyorum. Tekrar dış sürüyorum ve sağ ayak içime geçiyorum. Dış sürdüm. İçe geçtim. İçle dönüyorum. İçle döndüm. Dış sürüyorum. İçle dönüyorum. Sol dış, sol iç, sağ dış, sağ iç, sol dış, sağ iç, sağ dış, sağ iç. Bunu da tekrar 8 kere yapıyorum. Evet. Evet, şimdi 8 hareketini tamamladık. Nesneleri kaldıralım kenara. Biraz topa yatkınlık, daha sonra da pas çalışmamız var. Evet, topa yatkınlıkta biraz topun üzerinde sekelim. Sağ sol. Evet, ayak içi yapalım şimdi. Beraber yapalım, benle beraber. Daha çok alıştıkça tekrar sayısını da arttırırsınız, saniyeyi arttırırsınız. Ama ilk başta hareketi öğrenelim. Ondan sonra tekrar sayısını ve hızı arttıralım. Hareketi yapmadan hızı arttırmayalım çünkü bir manası olmaz. Şimdi biraz topun üzerinde makas yapalım şu şekilde. Topun üzerinde iç dış yapalım. İçten aldım dışarı. Evet. Şimdi makas yapacağım tekrar ama bu şekilde rakibi aldatıyormuş gibi. Hop yapacağım. Topun üzerinden gidiyorum. Hop. Hop.
Topa vuruyormuş gibi. Hop. Evet. Topu sürüyorum. Kullandığım ayakla. İç dış fark etmez. İkisini de kullan. Ters ayağıma geçiyorum. Evet. Şimdi sağ ayağımla aldım. Çaprazı çekerken geri çekiyorum. Ayağımın içiyle o tarafa doğru. Çapraza hop. Çapraza doğru çektim. Çektim. Sol çapraz. Ayak içimle. Tabanımla aldım. Ayak içimle çektim. Hop. Hop. Yapabiliyorsanız biraz daha hızlanabilirsiniz. Ve şimdi pas çalışmasına geçelim. Koltuğa karşı altını kullanalım. Ayak içi paslar yapacağız sizinle. Ayak içi ne taraf? Şu tarafta topa dokunacağız. Ayağın tam merkezi ortasında topa dokunacağız. Topun tam ortasına şu şekilde pas vereceğiz. Ama sadece topa vurmak yetmiyor. Ben sol ayakla topa vuruyorum. Ama destek ayağım var. O da sağ ayak. Yani topa vururken geliyorum. Sağ ayağımı topun yanına koyuyorum. Ne çok yakın ne çok uzak. Tam buraya koyuyorum. Parmak ucum topu nereye atmak istiyorsam oraya gösteriyor. Eğer burayı gösteriyorsa top o tarafa doğru gider. Vücudum ve yönüm ne tarafa gösteriyorsa ayak içim top o tarafa doğru gider. Ayak içim buraya gösteriyor. Destek ayağım yanında, tam yanında. Önünde değil veya arkasında da değil. Ayak içim karşı tarafı gösteriyor ve top o tarafa doğru gider. Vücudum da o tarafa doğru bakıyor. Eğer vücudum bu tarafa doğru bakarsa ve ayak içim top bu tarafa doğru gider. Evet. Şimdi başlayalım.
Duvara karşı pas yapıyorum. Durdurdum, vurdum. Durdurdum, tabanımla vurdum. Önce yavaş başlayabiliriz. Bunu bir 15-20 kere yapabiliriz. Evet. Daha sonra bunu pekiştiricikte durdurmadan vurabilirsin. Şu şekilde. Sonra ters ayağım, sağ ayağımla da ben vuruyorum. Siz de aynı şekilde ters ayağınız sağ veya solla topa vurabilirsiniz. Hareketli bir şekilde vuruyorum. Yani şu şekilde vurmuyorum. Hep parmak ucunda hazırım. Topu takip ediyorum gözümle ve ayak içim karşıyı gösteriyor. Evet. Bu şekilde 20 kere topa vurduktan sonra ikisini karışık vurabilirsiniz. Bir sağ, bir sol. Top ters tarafa gelebilir. Sen vücudunu değiştir yönünü. Topu o yöne alabilirsin. Yavaş bir şekilde vuruyorum. Çok fazla vurmanıza gerek yok. Çok fazla şiddete gerek yok topa. Dokun. Bir sağ, bir sol. Bunu da 50 kere yapabilirsiniz. Arada dinlenmeler olsun. Çok fazla yormayın kendinizi. Yavaş yavaş devam ediyorum ben. Topu alıyorum. Dışarı çekiyorum. Vuruyorum. Sağ ayağımla aldım. Vurdum. Sol ayağımı tabanıyla aldım. Önüme çektim. Topa vuruyorum. Sağ, çek, vur. Çek, vur. Çek, vur. Çek, vur. Aynı şekilde.
Bunu da sağ sol ayak olmak üzere 50 tane. Yani 25-25 yapabilirsiniz. Evet. Şimdi dışa doğru çektim. Bu sefer içe doğru çekeceğim. Ama ayak içimle. Vuruyorum. Ayak içimle dokundum. Sağ tarafa doğru. Sağ ayağımla vuruyorum. Dokundum, sadece sol tarafa doğru vuruyorum. Evet. Bu şekilde. Çek ayak içinle, solla vur. Çek, vur. Çek, vur. Küçük dokunuyorum sadece. Bunu da 50 kere yaptıktan sonra dinleniyorum. Ve daha sonra başka harekete geçeceğiz. Pası attım. Sağ ayağımı dışıyla çekiyorum. Vuruyorum. Solla çektim. Pası veriyorum. Hop. Ver. Çektim ayağımın dışıyla. Pası veriyorum. Ayak içi paslar. Ayağının dışıyla pası verme. Daha net paslar için ayak içini kullanıyoruz. Evet, bunu da 50 kere yaptıktan sonra dinleniyorum ve soğumaya geçiyoruz. Yere oturuyorum. Topla uzan öne. Kaldım 8 saniye. Sağ tarafa git. Topu kenara koyabilirsin. Ayağından tutabilirsin.
Sola geçtim. Evet, birleştir. Öne uzan. Dizlerimi tekrar bükmüyorum. Buna dikkat edelim. Biraz alt kısım acıyacak bacaklarınızın. Kaslar uzuyor. Sağ ayağımı dışarı atıyorum. Geriye doğru gittim. Evet. Öne doğru. Tersine geçtim şimdi. Sol arkaya attım. Öne doğru gittim. 8 saniye kalıyorum tekrar. Evet, salladım bacaklarımı. Vurdum yere. Evet, geldim dizlerimi üzerine. Sağ bacağımı yana attım. Öne uzanıyorum. Şimdi sağ bacağımı arkaya atıyorum. Arkaya attım. Çapraza uzattım. Tersine geçtim. Sol bacağımı yana attım. Öne uzan. Çapraza attım. Arka çapraz. Evet, son olarak hareketimiz kelebeğe geldik. Ayaklarımı aldım ikisini yanıma. Evet. Öne doğru götür kendini, dik dur. Evet, bugünkü egzersizin de sonuna geldik. Bir dahaki egzersizde görüşmek üzere. Evet. <laughs>